Plaketi en hızlı şekilde alabileceğiniz bir konsept göstereceğim ve nasıl yapıldığını sizlerle beraber paylaşacağım. Bu tarzda videolar seçiyorsunuz. Creative Kit'ten YT'den de alabilirsiniz. Geliyorsunuz buraya. Mesela ben bu videoyu beğendim. 2,6 milyon beğenisi var. Buradan hemen linki kopyalıyorum. Ondan sonra Anti-Ego'ya geliyorum. Buradan İngilizceyi seçiyorum ve videonun linkini yapıştırıp transkriptini alıyorum. Ondan sonrasında şöyle ChatGPT'ye geliyorum. Bunu yapıştırıp Türkçesini yazıyorum ve bana videonun Türkçe metnini çıkartıyor. Sonrasında bu Türkçe metni eğer iyi bir mikrofonunuz varsa onunla seslendirtiyorsunuz. Yoksa da dert değil, Eleven Labs gibi farklı yapay zeka araçlarından gene seslendirtebilirsiniz. Ben şu an basit olması için kendi sesimle yaptım. Sonrasında bu shorts videosunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Dostlar, edit için CapCut'a geliyorum. Dostlar, şimdi geleceğim, tamam mı? Alttaki videoyu, yani kendi sesimi veya siz seslendirdiyseniz o sesi üstteki videoyla senkronize edeceğim. Yani üstteki videoyla eşit gitmeli. Hani uyumalı, bir uyuşmamazlık olmaması gerekiyor izleyiciyi daha fazla ekranda tutmak için. Kesme biçme işlemleri buralar çok basit zaten, fakat şöyle en önemli detaya, para kazanmanızı etkileyebilecek bir detay var. Onu birazdan göstereceğim. Dostlar, videonun kesme biçme işlemleri tamamlandı. Yani emin olun maksimum 10 dakikanızı alacaktır zaten. Sonrasında bakın, hatırlarsanız üstteki sesi kısmıştık. Şimdi ben bu sesi geliyorum. Eksi 2.2 desibel gayet ideal tabi, Creative Kit'ten alacaksanız ya sesi kendiniz ayarlarsınız. Şimdi bakın, şurada gördüğünüz gibi bir boşluk var. Ben hemen şurayı kesiyorum, baştaki yere kısıyorum. Çünkü burada kendi sesimi kullandım. Sonra gelin izleyelim. Seç. Burada köpek ağlama sesi var. Kesiyorum, burayı bırakıyorum. Sonrasında şuraya geliyorum. Burayı yine kesiyorum. Şu sesi gene dinleyeceğim. Bakın, her boş kısmı kesmeyin, dikkatli olun. Mesela şu kısımda köpek sesi vardı gene. O yüzden sadece oranın sesini açık bıraktım. Dostlar, şimdi videonun kesme biçme bütün işlemlerini hallettik. Videoyu senkron ettik. Sesi de nasıl yapacağınızı gösterdim. Şimdi en önemli kısma geldik. Bakın, bütün şu kestiğimiz yeri seçiyorsunuz. Sağ tık, birleşik klip oluşturuyoruz, tamam mı? Maskeye geliyoruz. Maske ekle diyoruz ve buradan film şeridini seçiyoruz. Bakın, üstte bir blur var. Bulanıklılık var üstte ve altta. Biz şu blur'u kaldırıyoruz tamamen. Aynı zamanda o İngilizce altyazıyı da kaldırıyoruz. Sonra temele geliyoruz. Geriye kalan size kalmıştır tamamen. İsterseniz şunu şöyle büyütürsünüz. Kafanıza göre yayınlarsınız. İsterseniz benim sürekli yaptığım bir şey vardır. Mesela altta bir tane bırakalım. Alttakini büyütürüm şöyle. Şu alttakine blur efekti eklerim. Ve blur efekti sayesinde alttaki de bulanık olur. İlk aldığımız video gibi olur. Farkı ne? Biz üstte hatırlarsanız şurada üstte bir altyazı vardı. Biz onu kaldırıyoruz. Kendimiz ekstradan bir şeyler yapıyoruz, editliyoruz. Para kazanmanızı açmaya geldiğiniz zaman da eğer herhangi bir sıkıntı olursa, direkt açılmazsa şu anda üst tarafta kartlar kısmından bir şey gelecek. Ona tıklayarak nasıl açtırtabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Videoyu beğenmediyseniz, işinize yaramadıysa dislike atmayı unutmayın.